Herkese merhaba. Organik kimyanın o karmaşık gibi duran isimleri var ya, işte bugün onların ardındaki şifreyi hep birlikte kıracağız.
Hadi, şöyle bir bulmacayla başlayalım. Ekranda gördüğünüz bu yapı ilk bakışta, evet, biraz göz korkutucu değil mi? Ama merak etmeyin, bu bölümün sonunda bu molekülü nasıl adlandıracağınızın mantığını çözmüş olacaksınız.
Aslında bu sadece bir bulmaca değil. Düşünsenize, milyonlarca farklı molekül var. Kimyacılar bunlar hakkında konuşurken birbirlerini nasıl anlıyorlar, nasıl oluyor da kafaları karışmıyor? İşte bu kimyanın çözmek zorunda olduğu dev bir iletişim sorunuydu.
Ve çözümü ne oldu biliyor musunuz? Resmen kendilerine yepyeni bir dil yarattılar. Evet, kimyanın kendine ait bir dil bilgisi var. Şimdi gelin bu dilin kurallarını adım adım öğrenelim.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce moleküllerin diline bir giriş yapacağız, sonra basit zincirler olan alkanları göreceğiz, ardından alkenler ve alkinlerle bağ eklemeyi, sikloalkanlarla halka yapmayı öğreneceğiz. Benzenin o özel durumuna bakıp en sonunda da öğrendiğimiz her şeyi birleştireceğiz.
Hadi başlayalım. İlk durağımız hidrokarbonların en basit hali, adlandırma sistemimizin de temel taşı olan alkanlar.
Alkanlar hidrokarbon ailesinin en sade üyeleri. Neden mi? Çünkü karbon atomları arasında sadece tekli bağlar var. Bu yüzden onlara doymuş hidrokarbonlar diyoruz. Yani her karbon alabileceği maksimum sayıda hidrojene bağlanmış durumda. Genel formülleri de bu yüzden CnH2n artı 2. Ve bu tekli bağ yapısı karbon atomlarının sp3 hibritleşmesini sağlıyor.
Peki, işin içine dallanmalar girince ne yapacağız? Panik yok. Çünkü her seferinde uygulayacağınız net, mantıklı bir reçete var. Birincisi, en uzun karbon zincirini yani ana zinciri buluyoruz. İkincisi, bu zinciri numaralandırıyoruz ama dallara en küçük numaralar gelecek şekilde. 3. Her bir dalın adını ve yerini belirliyoruz. Ve son olarak bu dalları ana zincirin adının önüne alfabetik sırayla yazıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen sistematik.
İşte bu tablo adeta alfabemiz. Metan, etan, propan, bütan, pentan. Bu ilk 5 alkanın adını ve karbon sayısını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bütün sistem bunun üzerine kurulu.
Tamam, tekli bağları hallettik. Şimdi işleri biraz daha ilginçleştirelim ve dilimize yeni son ekler ekleyelim. Peki ya yapıda çift veya üçlü bağ varsa ne olacak?
Cevap aslında çok basit. İsmin sonu değişiyor. Eğer molekülde en az bir tane karbon-karbon çift bağ varsa, yani bir alkense, alkanlardaki an eki eni oluveriyor. Eğer bir üçlü bağ varsa, yani bir alkinse, bu sefer de in ekini kullanıyoruz. Yani bağın türü kelimenin sonunu belirliyor.
Ve işte size altın bir kural. Çoklu bağlar işin içine girdiğinde oyunun kuralları değişir. Artık molekülün en önemli özelliği o çift veya üçlü bağdır. Bu ne demek? Seçeceğiniz en uzun zincir bu bağı mutlaka içinde barındırmak zorunda ve numaralandırmaya da bu bağa en yakın olan uçtan başlayacaksınız. Bu kural çok ama çok önemli. Üçlü bağın zincirdeki yeri de çok şey değiştiriyor. Eğer bağ zincirin en ucundaysa ona uç alkin diyoruz. Yok eğer zincirin içinde bir yerdeyse iç alkin oluyor. Bu sadece bir isimlendirme farkı değil. Uç alkinler Tollens ve Fehling gibi ayıraçlarla tepkime verirken iç alkinler vermiyor. İşte bu yüzden bu ayrım özellikle sınavlarda karşınıza sıkça çıkar.
Şimdiye kadar hep düz zincirlerden bahsettik. Peki ya o zincirin ucu gelip kendi kuyruğunu ısırırsa, yani bir halka oluşturursa ne olur? Buradaki kural o kadar basit ki, tek yapmanız gereken ilgili alkanın isminin başına siklo ön ekini eklemek. Bu kadar. 6 karbonlu düz zincir heksan iken 6 karbonlu halka sikloheksan oluyor. Numaralandırma mantığı ise aynı. Dallanmalara en düşük sayıları vermeye çalışıyoruz.
Tamam, halkaları da anladık. Ama organik kimyada bir de bambaşka bir dünya var. Çok özel, çok kararlı halkalı yapılar. Adeta organik kimyanın kendine has bir lehçesi gibi. İşte şimdi bu özel lehçeyi, yani benzen ve aromatik bileşikleri tanıyacağız.
Ve bakın ne kadar ilginç. Bu özel dünyanın kapısını daha önce öğrendiğimiz bir şeyle aralayabiliyoruz. 3 tane asetilen molekülünü, yani en basit alkini alıp 600 derecede ısıtırsanız sihirli bir şekilde birleşip tek bir benzen molekülü oluşturuyorlar.
Peki bir moleküle aromatik diyebilmemiz için ne gerekiyor? Öyle her halkalı yapı aromatik olamıyor. 4 tane katı kural var. 1. Halkalı olacak. 2. Düzlemsel olacak. 3. Konjüge yani bir tek, bir çift şeklinde giden bağlara sahip olacak. Ve 4. Hückel kuralına uyacak. Bu 4 şarttan biri bile eksikse o molekül aromatik değildir.
Benzenin bir başka ilginç özelliği de şu, halkaya zaten bağlı olan bir grup, kendisinden sonra gelecek olan ikinci gruba adeta yol gösteriyor. Bir öğretmen gibi davranıp sen şuraya ya da şuraya bağlanacaksın diyor. Bazı gruplar yeni geleni orto ve para pozisyonlarına yönlendirirken bazıları meta pozisyonuna yönlendiriyor. Üstelik sadece yer göstermekle kalmıyorlar, reaksiyonu hızlandırıp yavaşlatma gibi bir etkileri de var. Evet, alfabeyi öğrendik, temel dil bilgisi kurallarını gördük, hatta özel bir lehçeye bile göz attık. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizle en başa, o korkutucu görünen bulmacaya dönme zamanı.
Şimdi bu moleküle tekrar baktığınızda artık o kadar da korkutucu gelmiyor, değil mi? Artık buradaki en uzun zinciri bulabilir, dallanmaları tanıyabilir ve öğrendiğimiz sistematik kuralları uygulayarak ona bir isim verebilirsiniz. Artık elinizde şifreyi çözecek anahtar var.
Hidrokarbonların adlandırmasını çözdük. Ama bu, organik kimya dilinin sadece başlangıcı. Peki ya alkoller, aldehitler, asitler? Onların dünyasındaki karmaşaya düzen getiren kurallar neler? İşte hidrokarbonları anlamak, o devasa ve büyüleyici dünyanın kapılarını açan ilk ve en önemli adımdır.